Arkadaşlar selamlar. Bugünkü videomuzda ikinci el olarak almış olduğum bir ekran kartı inceleyeceğiz. Normalde bu kanalda hiç tek bir bilgisayar parçası incelemesi kolay kolay yapmamıştım. Hep kasa topluyordum. Ancak şu an kasa toplayacak bütçem yok açıkçası. O yüzden birazcık da tekil parçalara yöneleceğiz. Bütçem yok diyorum. Kasa topladığım fiyatta ekran kartı alıyorum diyebilirsiniz. Ancak öyle. Bugün inceleyeceğimiz ekran kartı Sapphire Pulse RX 5700 XT ekran kartı. Ben bu ekran kartını sahibinden üzerinden 4200 TL'ye aldım. Evet, güzel bir rakama aldığımı düşünüyorum şahsen. 4200 lira bu kart için bence çok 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 iyi bir rakam. Param güvende ile almıştım. Şimdi reklam olmaması amacıyla sistemi çok anlatmayacağım. Eğer istiyorsanız gidip araştırabilirsiniz. 4200 liraya bu ekran kartını aldım ve oyun testi yapacağız bugün bu videomuzda. Açıkçası 2019 yılında çıkmış bir kartın cidden günümüzde halen daha geçerli olması çok hoş bir şey. Halen daha oyunları yüksek ayarlarda oynayabiliyoruz ve 2K'da bile oynayabiliyoruz. İçeride 2K monitörüm vardı. Orada da denedim bu sistemi ve gayet de güzel çalıştırıyor. Ancak şu an bugünkü videomuzda 2K monitör yanımızda olmayacak. 1080p şu arkamdaki MSI monitörle test edeceğiz. Hazırsanız hem ben bir kasaya takayım hem de bir oyun testlerini yapalım. Şu anda ekran kartının kutusunu görüyorsunuz. Bu arada bu kart cidden çok temiz bir kart. Çünkü kutu içeriği full, o yüzden kutu açılımı yapacağım biraz da. Kartın kutusu bu şekilde. Çok bir şey yer almıyor. Arkada ufak tefek sistem gereksinimleri, yani bu kartı kullanmak için gereken güç kaynağı, ne bileyim sistem belleği, işlemci, işletim sistemi vesaire yazıyor. Ön kısmında 8 GB ve PCI 4.0 olduğunu belirtmişler. Bu arada şunu da belirteyim. Eğer PCI 4.0 bir sisteminiz varsa, yani anakartınız PCI 4.0 destekliyse bu ekran kartından daha çok verim alırsınız. Yani tam gücünde kullanırsınız. Diğer türlü PCI 3.0 ise çok fazla verim alamayabilirsiniz. Onu da belirtmiş olayım. Şöyle kartın kutusunu açalım. Kart yumurta kolisinde geliyor. Çünkü Pulse serisi bir ekran kartı. O yüzden yumurta kolisinde gelmesi hiç şaşırtmayabilir size. Biliyorsunuz Asus ROG gibi üst segmentlerde burada siyah bir kutu geliyordu. Daha havalı, daha şık bir kutu geliyordu. Ancak bunda böyle değil. Çünkü üst segment değil, giriş seviyesi bir ekran kartı. Şöyle açalım. İçinden klasik, hiçbirimizin okumadığı kullanım kılavuzları, yok garanti belgesi vesaire çıkıyor. Bu arada burada garanti alındığı tarih yazıyor mu? Yazmıyor değil mi? Bakıyorum şöyle ama yazmıyor. 2 yıl garantisi varmış. Zaten 2 yıl dolalı çok oluyordur. Faturası yok, o yüzden tam bir şey diyemiyorum. Kartımızın kendisi bu mükemmel statik poşetin içinde. Şöyle açalım.
Evet. Şöyle kartı ekranda göstereyim. Kart çok güzel duruyor. Netledi mi? Şöyle kart çok net, çok güzel duruyor. İnşallah video başında netlemiştir. Yoksa ben bu videoyu baştan çekmek zorunda kalacağım. Kart çok temiz duruyor. Şöyle kameraya da yeterince gösterdim. Yanı çok cafcaflı. Şurasında ışık var. Tabi Nitro Plus serisi bir tık daha iyi. Çünkü hem yan kısmında safir yazısı ışıklı hem üstü ışıklı. Eğer Special Edition alırsanız fanlarına kadar ışıklı. Çok daha güzel. Ancak o bu fiyatlara bulunamıyor maalesef ki. Yani 4200 liraya 5700 XT bulmak cidden biraz zordu. Beni biraz uğraştırdı ancak buldum. Şöyle kutuyu tekrar ben bir kapatayım. Kasaya takma kısmına geçelim yavaştan. Evet, şu anda kasamızın masamıza almış bulunmaktayız. Şöyle kartı tekrar bir yanıma alayım. Kartı bu arada şöyle göstereyim. Arkada az önce söylememiş olabilirim. Kartın içi hiç açılmamış. Burada güvenlik etiketleri ikisi de duruyor. Ve açıkçası bu kartlarda, bu modellerde özellikle şu kıskaçlı yapıda olan modellerde bu etiketleri açmadan kart açmamız mümkün olmadığı için açılmadığını da anlayabiliyoruz kısacası. Bazı backplate'siz modellerde açılsa bile açılmamış gibi olabiliyor. Ancak bu öyle değil. O yüzden bir tık ısınabilir. Çünkü kartın içi hiç açılmamış, orijinal. Bu da biraz ısıya etki edecektir illaki. Çok ısındığını görmezsem ben de bakım yapmam muhtemelen. Bu şekil kullanırım ya da artık değerlendiririm diyeyim. Şöyle kartımı güzelce ne oturtturuyorum ve taktım. Oturdu şu an kart, bitti. Vidasını takacağım. Sonra zaten kullanmaya hazır bir şekilde devam edelim. Arkadaşlar şu anda CS2 oyunundayız. Şöyle ayarlarımızı da ben tekrar bir göstereyim. 1080p 16'ya 9, yüksek ayarlar 4x, bu şekil yüksek ayarlardayız ve 190-200 FPS'lerde gidip geliyoruz. Bu arada işlemcimiz düşük, o yüzden bir tık daha düşük performans alıyor olabiliriz. Çünkü 10100F var şu an bu sistemde. i3. O yüzden çok fazla bir şey beklememek lazım. Birazdan grafikli oyun olarak Crysis 3'ü deneyeceğim. Crysis 3 ya da 1 fark etmeyecek. Artık birini deneyeceğim. Orada da ufak tefek bakalım. Bu arada MSI Afterburner burada çalışmıyor. O yüzden FPS'leri köşede gösteremiyorum. Yapacak bir şey yok. Haberiniz olsun. 2-3 dakika burada geçsek yeterli. Çok fazla bir şey beklentimiz olmasın. Zaten 5700X de bu oyun için çok bile. Sonuç olarak CS2 genel olarak ekran kartı bazlı bir oyun. Ki ben CS2'de CS2'de RX 578 GB ile daha çok FPS alıyordum. Çünkü darboğaz yapıyor şu an. Ekran kartı gerektirmeyen, işlemci gerektiren, ağırlıklı işlemci gerektiren bir oyun olduğu için. Evet, bana kör diyebilirsiniz ama yapacak bir şey yok. Bu şekilde herhangi bir kasma donma yok. Akıcı bir şekilde oynanıyor görmüş olduğunuz gibi. Aradan bir yaklaşık yarım saat geçti. Ancak yapacak bir şey yok. Kameranın şarjı bitti. O yüzden ısı derecesi biraz yüksek gözüküyor olabilir ama yarım saattir bilgisayarda oyunda şu an. Şimdi şunu kapatalım. Ayarları da bir göstereyim hızlısından. Gelişmiş grafikler. Çok yüksek ayarlardayız. Ray Tracing kalitesi performansta, hareket bulanıklığı da ortada. Kalan tüm ayarlar çok yüksekte. Ancak grafiklere geldiğimizde özel diyor. Çünkü DLSS performansta, pardon, Ray Tracing performansı performansta. Oyun ortalama 60 FPS olarak oynanıyor. Yüksek ayarlarda. Herhangi bir sorun yok. Çok uzun tutmayacağım oyun testini bu arada. Haberiniz olsun. Ekran kartı ısısının 76 derece olmasının diğer bir sebebi de ekran kartının açılmamış olması. Onu baştan söyleyeyim. Yani kart normal olarak çok fazla ısınan bir kart değil. Yine normal ısılarda seyrediyor ancak içi açılmadığı için biraz sıcak çalışıyor. Yapacak bir şey yok. Çok fazla kurcalamak istemiyorum. 76-80 seviyesine gelmedikçe ben bu kartı kolay kolay açmam. Yalnız ben niye gidemiyorum? Ufak bir takılma oldu ancak herhangi bir problem yok. Oyun bu arada çok güzel gözüküyor. Crysis 2 Remastered oyunumuzun adı da, onu da söyleyeyim.
Şu anda oyuna geçtik. Şöyle biraz göstereyim, gezeyim falan böyle. 60 FPS akıcı olarak dediğim gibi oynatıyor. Çok uzun tutmayacağım. Az önce de söylediğim gibi test biraz kısa olacak. Şu an zaten aşağı yukarı herkesin kafasında bir fikir oluşmuştur. Gayet akıcı. Minimum 40'a falan düşüyor. Fena değil. Bir kez drop yedik şu an. Demiş olduğum gibi videomuz bu kadardı. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kartı çok uzun bir test yapmadım. Yapacak bir şey yok çünkü çok fazla vaktim yok şu an. Hızlıca videoyu yetiştireceğim. Editleyip size paylaşacağım. Eğer bu kart hakkında daha detaylı bir oyun testi istiyorsanız bana yorumlar kısmında belirtebilirsiniz oyunlarla beraber. Çekmeye çalışırım tekrardan. Kısa video olarak olsun, bu şekilde olsun. Çekmeye çalışırım. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.